Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Efsane Karavan'dan hepinize sevgiler. Ee, biz bugün e, teknemizi çok tatlı bir çift olan e, Yavuz abilerimize Marmaris'e uğurladık. E, kendileriyle de e, Çandarlı'da bir çok tatlı bir sohbet e, geçti aramızda.
Sizin de bize çok sorduğunuz bir soru.
Bir soruydu.
Eşimi karavana nasıl ikna edebilirim? Şimdi isterseniz o görüntüleri biraz e, izleyelim. Teknemizi nasıl bıraktık, kime teslim ettik, Yavuz abim ve eşiyle nasıl bir muhabbet ettik, Yavuz abinin eşi karavan istiyor mu, istemiyor mu, bakış açısı nedir? Ve daha sonra biz de kendi fikirlerimizi sizlerle dilerseniz paylaşalım.
Paylaşacağız arkadaşlar. İyi seyirler. Devam.
Şimdi biz Çandarlı'ya doğru gidiyoruz Dikili'den. Dikili ile Çandarlı arası yaklaşık on iki kilometre.
Evet.
Değil mi bebeğim?
Evet.
Ee, işte bizim bir teknemiz vardı. Daha önceki videolarımızı eğer izlediyseniz şu adaya gittiğimiz tekne. Onu
Evet, onu bugün e, Marmaris'ten e, gelen abilere, bir abimize sattık.
evet.
Hayırlısı oldu. E, verdik. Şimdi Çandarlı'da e, kendinin bir yeri var. Oraya da kendimiz de ona yardımcı olmak için arabamızla oraya kadar teslim edeceğiz. Satışını falan da verdik abiye.
Evet.
E, çok mutlu oldular. Teknemizi de çok sevdiler. İnşallah onun onlarla artık mutlu, onları mutlu edecek.
Mutlu anılar olsun.
Evet, aynen, güle güle kullansınlar.
Bizim çok güzel anılarımız var.
Evet, aynen öyle.
Hiç kötü anımız yok o tekneyle. Ee, tekneyi de Serdar zaten kendi elleriyle yapmıştı. Onu da söylemiştik. Hani sürekli soruyorsunuz işte nasıl geçiniyorsunuz, nasıl para kazanıyorsunuz diye. Alıyoruz, yapıyoruz. Ondan sonra da satıyoruz arkadaşlar. Ee, hem de mutlu oluyoruz. İnsanları da mutlu ettiğimiz için biz de mutlu oluyoruz sonuç itibariyle. Oraya gitmişken de ufak bir Çandarlı turu yaparız hep beraber. Siz de bizimle geleceksiniz. Evet, bay bay Mihrimah. Yeni sahibine mutlu ol artık.
Evet. Evet, geldik Çandarlı'ya. Yavuz abimize teknesini teslim ettik. Artık bundan sonra Mihrimah Yavuz abiyle hayatına devam edecek. Onlara anı biriktirecek.
İnşallah.
Ee, inşallah mutlu olurlar. Güle güle kullanırlar.
Evet, güzel anılarınız olsun inşallah.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasınız.
Rica ederiz. Ne demek?
İnşallah bizim de güzel anılarımız olur sizler gibi.
İnşallah. İnşallah. Şimdi
Artık dost kazandık, yakınız zaten, komşuyuz.
Yavuz abi bak.
Evet, evet. Çok Mar- Marmaris'e de beklerim.
Toplama esnasında ben sana bak şimdi gösteriyorum nasıl toplayacağını.
Bir dakika çocuk bunu.
Şimdi bak şimdi şunun bayraklarını topluyoruz abi böyle.
Bayrağımızı kapatıyoruz.
Tamam mı?
Hı hı.
Kirlenmesini istersen buna bir poşet de geçirebilirsin.
Poşet, evet.
Şimdi buradan civatayı şöyle ittiriyorsun.
İttireceğiz mi? Ha. Tamam.
Tamam mı? Yeri var zaten burada.
Tamam.
Tamam mı abi? Bunu oluyor.
Tabii ki koyun yani
Oralarda satılık ev var mı? Kaç para?
Şimdi arkadaşlar bana genelde soruyorsunuz Instagram'dan ya da videoların altına hani orada evler ne kadar, e, satılık var mı diye.
Ha bak şimdi. Bunu
Şimdi abimizin evi satılıkmış. Bakın gösteriyorum.
burası ama söyle Çandarlı yani.
Tabii Çandarlı burası. Dikili değil. Neresi?
Çandarlı tatil köyüne yakın.
Şimdi abi bak buradan bunu şuradan geçiriyorsun.
Hı, Çandarlı Tatil Köyü. Bakın abimizin evi de satılık mesela. beş yüz yirmi beş bin lira gibi bir fiyat istiyormuş. Pazarlık payı da var dedi.
Bir bağlarsın.
Şöyle bahçeli bir site içinde.
Efendim abi.
Ev fiyatları zaten genelde bu fiyat. Bu aralıklarda buralarda.
Lavabosu, mutfağı, son sistem böyle mutfak yani bildiğin evdeki mutfak gibi.
Yani hiçbir şey ihtiyacın yok.
Oturma grubu, masası, kliması, e, ne istiyorsan A'dan Z'ye var.
Evet.
Tamam mı? Böyle bir karavanda mı yaşarsın? Yoksa atıyorum derme çatma bir evde mi yaşarsın?
Bakalım.
Canım öyle bir karavanda yaşamak isterim
Ha
Aynen.
ben tabii ki.
bir de şöyle bir durumu daha var. Mesela bugün denizin kenarına on metre
Ablacığım ne diyorsun? Yaşar mısın karavanda?
Yaşarım herhalde.
mesafede denizin kenarına on metre mesafede kapıyı açtığın zaman denizin kenarındasın.
Çadırdan daha iyidir.
Canın mı sıkıldı?
Evet.
Bas marşa, dağın tepesine çık. Ormandasın.
Evet.
Canın mı sıkıldı? İlimi değiştirmek istiyorsun. Bas Köyceğiz'e git. İki ay orada kal. Oradan git Demre'de kal. Evi istediğin yere taşı.
Yani şimdi bunu böyle karavanda yaşarım.
Yani devamlı.
Bayılır.
Yani anlattığınız gibi bir karavanda yaşarım.
Evet.
Yani çok da severek yaşarım yani.
Kış oldu mesela git Bolu dağlarına. Lapa lapa kar yağıyor. Abant kenarına çek. Yak şömineyi.
Evet.
Yani
Çatır çatır içeride sıcak şortla gez.
ya şimdi yani böyle insan anlatınca sanki insan hani onu, onu gerçekten yaşamak istiyor yani.
Çık kapıdan kara atla. Ya biz öyle yaşıyoruz işte abi.
Şimdi tekne, <laughs> tekneyi
İşte siz tamam, siz öyle yaşıyorsunuz.
Ha, ama evi kim ne yapsın?
unutup karavana döneceğim.
Biz biz öyle yaşayamıyoruz yani.
Senin evin yok mu? Burada evin var değil mi?
Var.
Var.
Evim var ama ben atıyorum senin on ayını karavanda yaşıyorum.
Yani
Evet.
ya ya
Üç çocukla bir de.
Siz devamlı yaşar mısınız?
çocuklar
Vallahi bilmiyorum. <laughs> Düşünmem lazım.
çocuklar da alışıyor.
Erkekler genelde ya da bu takipçilerimiz de hep şey diyor. Ya ben yaşarım ama eşim yaşamaz. Ben yaşarım eşim ikna edemem. Eşim gelemez. Ee, bizim kültürde biraz bu var.
Börtü böcekten korkuyorlar mesela şimdi.
Abi şimdi şöyle, bizim yaptığımız karavan tim yukarıda.
Ha.
Börtüydü, böcekti, bilmem neydi. Hayatta gelip ayı bile ayı bile gelse arabaya müdahale edemiyor.
Evden daha garantili. Bizim burada ha.
Geldi domuz geldi.
Biz do-
Neden yaşayamam kaygısı var, olayı var.
Evet.
Ben karavanı aslında hiç
güvenli mi değil?
Buyurun gelin içeri ya.
düşünmedim. Çadırı düşündüm normalde de.
Ya.
Hı hı.
Çadırda hayatta yaşayamam kork.
İçeri gelin buyurun.
Yani
Abla bura iyi
Geliriz abi, otururuz.
hayvanlardan korktuğum için.
ya böyle vallahi.
Gel gel gel, burası daha iyi, gelin.
Ama karavanda yani ev gibiyse bilmiyorum.
Ev gibi.
Yani her şeyin var.
Yaşamıyorlar.
Ama şöyle düşün, yer alanı dar tabii ki de biraz daha.
Ya hiç.
Yani mesela atıyorum e, toplamda alanın otuz beş metrekare.
Aynen.
Aslında otuz beş metrekare büyük bir alan.
Yani.
Yani otuz beş metrekare çok büyük bir adam. otuz beş metrekare süit ev
Abi
Size şöyle söyleyeyim, iki kişi için o kadar ideal ki karavan yaşamı aslında.
yapıyor, daire yapıyor.
Yani inanın bir
muhteşem.
İki kişi, iki çocuk
de aşırı ekonomik.
Arkasına da tekneyi takıyorsun abi.
bir yaşam tarzı da işte herkese nasip olmuyor yani. Siz bunu yaşıyorsunuz, ne mutlu size vallahi.
Sen bizim, sen bizim, siz bizim videolarımızı seyredin. Siz ev almaktan vazgeçersiniz. Gelirsin bana, Serdar dersin, senin karavan gibi bir karavan istiyorum kardeşim. Al bu kadar da bütçe dersin. Sana bir tane yaparız. Ondan sonra dünyayı dolaş yani.
Peki mesela beş yüz bin liralık öyle bir karavan, karavan yaptırmaya kalksak hani bize yani nasıl bir karavan olur?
Yani şöyle söyleyeyim. Benim karavanımın bir tık altı olur.
Bir tık altı olur. Ha.
Yani beş yüz bin liraya normalde minibüs yapıyorlar.
Yok ya canım canım canım.
Ha.
Yani normal on beş metreküp minibüsler beş yüz altı yüz bin lira şu anda fiyatları. Ama ben yaptığım için, ben bir de kişiye özel yaptığım için atıyorum abi kaç para bütçem var?
Ha.
beş yüz. Tamam, oturuyoruz, hesaplıyoruz, kitaplıyoruz. Abi diyoruz şundan biraz feragat, bundan biraz feragat. Senin bütçeye oturtuyoruz. Ama sana yapıyoruz otuz iki metrekarelik kocaman dev gibi bir karavan.
Abi şöyle kendi parasını çıkarıyor. Dediğim gibi karavanda yaşamak, biz bunu test ettik, onayladık, çok ekonomik.
Kira yok. Elektrik yok.
Evet.
Evet.
Su yok.
Evet.
Suyu istediğin yerden git mahalle çeşmesinden tak abi doldur.
O yüzden doldurabiliyorsun.
iki ton su yapıyorum ben.
Zaten on yıl böyle yaşasan verdiğin beş yüz bin lira herhalde kiradan, elektrikten falan çıkarırsın yani.
Bak abi bak iki ton, iki ton su var benim arabamda mesela.
Aynen öyle.
Evet.
Bir ton da atık suyum var.
Evet.
Tamam mı? Arabamda on kilo çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, ankastre mutfak, su arıtıcısı, kombi, bildiğin evdeki gibi gazla çalışıyor.
Evet.
Odalarda petekler var. Şömine, e, hidrofor, e, beş buçuk K W jeneratörü, işte güneş panelleri, güneş sistemi.
Ya bir evde
Mesela ben güneşten günde bir günde on beş K W elektrik üretiyorum. on beş K W demek iki tane evin elektriğinin karşılaması demek normal standart.
ha, çok iyi ya.
Elektrik yok.
Evet.
Şebekeden bağımsız.
Senin harcadığın hiçbir şey yok ki benzinden başka.
Yakıttan başka bir şey yok.
Evet, benzinden başka, yiyecekten başka.
O da şöyle, o da şöyle mesela sen diyor Bozburun seversin.
Hı.
Tamam mı? Sen arabayı çekiyorsun oraya. Bir sene kalıyorsun.
Evet.
Kımıldamıyorsun olduğun yerde. Arada bir arabanı çalıştırıyorsun olduğu yerden bir aküsü maküsü de olsun diye.
Aa, evet.
Yakacağı yakıt ne olacak?
Yani.
Atıyorum sıkıldın. Ya Bozburun'dan sıkıldık. Bir sene kaldık sıkıldık. Drunk. Köyceğiz, Sarıgerme. Selamun aleyküm ben geldim. Hani orası burası diye bir şey yok. Çek arabayı, aç tenteleri, aç güneş panellerini.
Tabii.
Burası benim. Bitti.
Evet.
Yok.
Her şey var.
Tekneyi de peşine.
Tekneyi de peşine.
Tekne de peşinde.
Oo, hayat size güzel.
Ya zaten şu son benim o tekneyi gördüğüm resim.
Tekneyle de aynen.
Çok imrendim ya. Vallahi harikaydı yani. O denize, o indiğiniz yer, o kumsal, o deniz
İşte orası
Çekim de çok güzel olmuş.
dediğin gibi.
Bademli e, Dalyan.
Çekimi siz mi yaptınız? Harikaydı çekim.
Pizza koyundan indiriyorum orada. Kendi doğal çekek var orada.
Ha sen bir de onu diyecektim ya. O kayığı oraya şeyden mi indirdiniz? Yani arabayla getirdiniz.
Evet ve bu araba getirdi işte.
Ha.
Bu arabayla geldim.
Bir önceki videoda var.
Bir önceki videoda var.
Ha.
Bu arabayla geldim. Saldım, indirdim.
Ben acaba dedim ki denizden, deniz yoluyla mı geldiler oraya dedim, o kayıkla dedim.
Sonra da çektim. Ay, ay, arabayı o ufak arabayla götürdüm işte
Kendimiz indirdik.
Ha.
oraya.
Güzelliğe bakar mısınız? Şu güzelliğe bakar mısınız? Bir de şu güzelliğe bakar mısınız? <laughs> Yine işimizi gördü. Tekneye getirdi ta buralara kadar.
İşimizi gördü ne ya?
He?
Canavar, canavar.
Canavar değil mi?
Abi canavar, minik canavar. Hadi bin. O iyi yollarda yardım eder dostlarına.
Serdar.
Hadi.
Efsaneyi özledin mi?
Ee, tabii ki canım, efsane özlenmez mi?
Bunların renginin neden pembe olduğunu biliyor musun?
Yediklerinden.
Evet.
Tuzdan.
Hayır, karides. <laughs>
Sevgimin iş, e, nişanesi olarak kabul eder misiniz?
Canımın içi. Dünyanın en güzel hediyesi benim için. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Çok güzeller aşkım.
<coughs> Evet.
Nereye gidiyor ya? <laughs> Allah Allah. Ben koşuyorum o gidiyor. Deli midir nedir? Nereye gidiyorsun?
<laughs> Spor yaptırıyorum sana.
Ha? Ha, iyi yaptın.
Koş koş koş.
İyi yaptın ya. Ha.
Kaç saniye görünüyor değil mi?
Keyfin yerinde.
Vallahi çok güzel güneş. On numara deniz. Oh.
Sanki dün hiç soğuk yokmuşçasına.
Değil mi? Hiç sanki <laughs> evet ya, dün felaket. O nasıl bir soğuktu ya. Kar yağdı ya resmen. Çok ilginç ama ya. Bir günde dört mevsim. Sabahleyin kar, öğlenleyin güneş, akşamleyin fırtına.
Oh, şimdi güneş mayosu.
Oo, şimdi de harbiden D vitamini yani. Full. Merhaba arkadaşlar. Kumsaldayız. İşte denizi sıfır neredeyse. İşte araba arkada. Kumsalın kenarına kadar girdik. İki tane sandalye attık böyle. Tam güneşin en hoş saatinde, insanın yüzünü böyle ısıttığı bir saatte.
Bu arada yani videoyu ilk defa açanlar diyecekler ki artık yani efsane karavan yollarda, efsane bir tane karavan var ortada. Karavan <laughs> yok.
Arkadaşlar karavanımız ta tadilatta biliyorsunuz. Şimdi havalar e, bize iki haftadır falan müsaade etmiyor arabaya devam etmek için. Tabii biz de bu arada başka işlerimizle uğraşıyoruz. E, Hem evde hem e, iş yerimde başka işlerle uğraşıyoruz. Tekne, mekne, ıvır zıvır. E, onları da tabii aradan halletmek zorundayız. Şu anda e, bir ara verdik diyelim. Biraz da kendimize de dinlence yapıyoruz. Öyle de günün içinde de bir ara verdik. Şimdi böyle bir denizin, deniz sahil kenarındayız. Deniz kenarındayız. Öyle güneşin tadını çıkarmaya çalışıyoruz. Bugün güzel bir güneş var. Dün hava çok soğuktu. Hatta kar yağdı burada.
Evet.
Ee, şimdiki konumuz şu olacak. Ee, eşimi, eşinizi ya da eşimi karavana nasıl ikna ettim ya da nasıl ikna edersiniz?
Ya bu soru bize inanın yani bu karavan e, hakkında sorulan sorular arasında bir e, şey yapsak, istatistik yapsak en çok sorulan soru budur.
Çok geliyor arkadaşlar.
Abi ben karavan almak istiyorum ama eşimi ikna edemiyorum. İşte e, nasıl ikna edebilirim, ne yapabilirim?
Bazen bunun tersi de geliyor yani. Bayanlar yazıyor bize.
Hmm.
Biz karavan çok seviyoruz, sizi çok seviyoruz ama işte eşim, e, kocam bir türlü razı olmuyor gibi diyenler de var.
Evet. Aynen. Yani bunu kadın erkek diye ayırmayalım aslında.
Ayırmıyoruz.
Şöyle yapalım ama e, çoğunluk olarak tabii ki de erkekler yani daha çok muzdarip bu konuda.
Aynen. Evet, erkekler daha müzdarip bu konuda.
E, biz galiba bu konuda şanslı olanlardanız arkadaşlar.
Aynen öyle.
E, zaten e, tek kişinin istemesiyle bu iş yürümez.
Mümkün değil. Yani eşseniz yürümez.
E, yani yürür ama biz deneyimlerimizden yola çıkarak size bu seneki kamplarımızdan yola çıkarak söyleyeyim, zehir olur size.
Mümkün değil yani. Aynen öyle.
E, ama şöylesi de var. Şunu da gördük. Mesela kadın aşırı derece titiz ve temizlik hastası.
Evet.
Evde devamlı temizlik yapıyor ve evden dışarı çıkmıyor.
Yani kadınlar güvenli alandan dışarı çıkmayı sevmedikleri için diyorum.
Hayır hayır, şeyden bahsediyorum.
Neyden?
Hani öyle rastladık biliyorsun. Hani hiç evinden çıkmıyor normalde, evde devamlı temizlik yapıyor ama karavan hayatına adapte olduktan sonra o huyu değişmiş, terapi gibi gelmiş mesela.
Evet evet. Ya evet, aynen öyle olanı da var.
Bu da var.
Ee, öyle insanlarla da tanıştık.
Birebir yaşadık yani.
Hatta yolda işte e, ilk defa bir karavan alıp e, gerçekten hanımefendi ilk defa bir karavan hayatında yaşıyor. İşte zorlanma, zorlanıyor falan ama e, yavaş yavaş da sevdiğini söyleyenler de çok oldu. Yani e, ikna konusunda. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Denemeden bilemezsiniz, bu bir.
Aynen.
Yani eşler için söylüyorum. Bunu genelde bayanlar için söylüyorum.
Yani şöyle yapalım. Birinci madde diyelim o zaman.
Aynen.
Ee, kesinlikle karavan hayatına geçmeden evvel kiralayın. Eşinizin dostunuzun varsa yanına gidin.
Bir deneyin. Deneyimleyin.
Ee, çünkü şuna da rastladık. Karavan kiralamışlar mesela. Ondan sonra artık o kadar yorulmuşlar ki mesela otele git, gitmişler yani hani ya biz çok yorulduk.
Evet, otele gideni de gördük. Ya şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bence önce kısa e, periyotlarda, böyle kısa mesafelerde, güvenli alanlarda e, ilk defa kamp, karavan yapacaksınız. Yani önce bir çadır kamp yapın. İşte e, belki önce bungalovla başlayın. Sonra bir çadır kampa dönün. Yavaş yavaş, yani eşinizi yavaş yavaş alıştırın.
Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Çadırla başlayanlar, e, sizi yüreklendireyim. Çadır karavandan bin kat daha zor.
Tabii yani çadır karavandan çok daha zordur.
Evet.
Ee,
Çünkü karavanda e, bir süre sonra artık bütün düzeniniz ye- oluşmuş olacak. Yerleşik bir düzeniniz olacak. Pıt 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 her şeyinizi halledeceksiniz.
tabii ki.
Çadır gibi devamlı kaldır, tekrar kur, öyle bir şeyiniz olmayacak.
Aynen. Karavan yani e, karavan on tık daha ilerisi çadırın.
Gözünüz korkmasın. Evet.
E, ama hani kampa başlamak isteyen, işte ama karavana da çok maddiyatı yetmeyen, e, ama doğaya da gitmeyi isteyen insanlar için e, güvenli alanlarda eşinizi üzmeden, yani e, üzülmeyeceği bir şekilde güvenli alanlarda gidip kamp yapabilirsiniz.
İkincisi, iş paylaşımı yapın.
Evet, kesinlikle.
Kesinlikle kimse kimsenin üstüne iş yükünü fazlasıyla bırakmasın. Karavancılıkta en önemli şey budur. Gelen misafirleriniz için de yanınıza konuşuyorum. E, orası ev değil. E, siz kamptasınız ve karavandasınız. Yani gidip de birisi oturup diğeri bütün işleri yapacak.
Aynen.
Yemektir, çamaşırdır, bulaşıktır ki bizim üç çocuğumuz var. E, ekstra bizim için hayat daha zor.
Yani karavan kurallarından mesela bir tanesi, sizin karavanınıza eğer ki bir e, misafir geldiyse o misafir sandalyesini, bardağını, e, çatalını, tabağını ya da e, neyse kendi getirir.
Dur, yanlış anlaşıldı. Şimdi diyelim siz karavandasınız. Karavancı bir misafiri ağırlayacaksınız. Yani kendi karavan olan.
Tabii.
E, çünkü şimdi karavanda e, ne de olsa e, su en önemli etkenlerden biri, bitmemesi lazım. Onun için hani herkes kendi deposunu kullanırsa, hiyerarşisini kullanırsa daha iyi oluyor.
Yani kullanırsa değil ki, bu bir kural, yani aslında bu bir görgü kuralı, karavancı görgü kuralı.
Evet, bu bir kuraldır. Evet. Evet.
Yani oturmaya geliyorsan sandalyeni getirirsin. Çünkü oradaki sana sandalye bulmak zorunda değil.
Değil.
Öyle bir şey yok.
Herkes kendine göre taşıyor çünkü.
Tabii. Kendine göre taşır.
Yani.
Yani kendi sandalyeni getirirsin, kendi e, uyku tulumunu getirirsin ya da işte atıyorum kendi tabağını çanağını getirirsin. Yani sonuç itibariyle paylaşımdır bu
Şimdi bizim karavanda bu ekstrem bir durum. Çünkü bizimkisi normalde Ford Cargo kamyon karavanı olduğu için bizim büyük bir karavanımız var ve yer alanımız fazla. Tabii bizim ailemiz de fazla, gelen gidenimiz de fazla.
fazla.
Biz karavanımızda kendimiz ekstra misafirlerimiz için her şeyi taşıyoruz.
Aynen. Yani biz hatta e, Karavanın yanında bir karavan e, ebatına yakın çadır mıdır, işte hani gelen misafirimiz olursa e, barındırmak için, işte onlar için özel uyku tulumları, şişme yataklar, ayrıyeten masalar, sandalyeler, tabak, çanak, yani birçoğunu taşıyoruz yanımızda.
Evet. Aynen. Ama bu ekstrem bir durum.
Bu ekstrem bir durum.
Normalde karavancılıkta aynen Serdar'ın dediği gibi doğru. Kendi sandalyeni alırsın, gider oturursun, çatalını, e, bardağını alırsın. Bu hem, evet.
Yersin, içersin, sıkıntı yok. Giderken de alırsın, gidersin.
Yani bu hem su ekonomisi için hem de dediğim gibi herkesin kendi, mesela şu Suzuki Carry de bir karavan. Hani bu karavanı da biz yaptığım, yani yaptığımız ve normalde gezdiğimiz zaman kendimize göre eşya taşıyacağız.
Tabii ki yani şimdi ben kaç kişiyim? Atıyorum beş kişiyim. Doğru mu? Ben beş tane sandalye götürürüm.
Üç çocuğumuz var.
Altıncıyı bulamayız yani.
Biz varız. Bir de annem var.
İşte atıyorum tabak sayısı beştir.
Hı hı.
Çatal sayısı beştir.
Aynen.
Yani bunun ötesinde bir şey olamaz.
Evet.
Çünkü kural, yani karavancılık kuralında normalde budur arkadaşlar. Karavancı karavancıya ya da kampçı kampçıya geldiği zaman kendi ekipmanı mutlaka yanında olacaktır.
Evet.
Çünkü diğer kampçı o ekipmanı taşımaz.
Üçüncü kural da e, doğayı sevmek.
Aynen.
Yanınızdaki insan bir kere doğayı sevmeli. E, yoksa zorlayamazsınız. Hani metropol insanıysa onu gidip de doğaya atarsanız atın.
Evet.
Bunu da biz test ettik, e, yani onayladık.
Yani
Cennete götürürseniz bile metropol insanıysa kesinlikle sonuç olumsuz olacaktır yani.
beğenmeyebilir. Beğenmeyebilir. Yani ama e, deneyebilirsiniz. Yani metropol insanı da olsa öğrenebilir, alışabilir.
Evet.
Belki görmemiştir, belki yaşamamıştır.
Evet.
Böyle bir şeyi deneyimlememiştir. Onun için zor olabilir ama eğer ki denetirseniz, eğer ki denerse ya da e, çabalarsa e, çok sevecektir ve hatta sizden daha öteye de geçebilir. Yani sizi de geçebilir. O derece olan insanlar da tanıyorum.
Aynen. Yani bu Covid e, pandemi süreci hepimize doğanın ne kadar kıymetli olduğunu, nefes almanın, dışarıda olmanın ne kadar kıymetli olduğunu öğretti zaten arkadaşlar.
Evet. Mutlu olduğunu öğretti.
Karavan da bunun için büyük bir nimet. Yatağınıza uyanıyorsunuz aslına bakarsanız. Ev konforunuzla her yere gidip e, kendi yemeğinizi pişirip yiyip doğanın içinde olabiliyorsunuz.
Yani. Ha, yani şimdi tabii ev konforu derken lüks bir evin konforu tabii ki değil ama sonuç itibariyle kendi yattığınız bir yatak, yani bir kampetin üzerinde ya da bir kumun üzerinde yatmaktansa bir karavanda e, bir yatağın içinde yatmak tabii ki çok daha keyifli.
Aynen.
Yani gezen bir evin mantığıyla bakıyorsun olaya. Ama e, dediğim gibi e, diğer konuya gelirsek de eğer ki bunu yapmayı çok istiyorsanız ve eşiniz de bunu e, çok hani sizin kadar istemiyorsa bunu deneyerek ve deneterek anca çözebilirsiniz. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, çok hani korkutmadan, çünkü bazı insan doğadan korkar, ne bileyim böcekten korkar, dışarıda kalmaktan korkar.
İnsanların korkularının üstüne çok gitmeden yavaş yavaş yaparsanız bunu elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bunu buradan böyle söyleyebilirim önce size.
Bir de şöyle söylemek istiyorum. Kesinlikle artılar eksilerinden daha fazla arkadaşlar.
Evet, tabii ki artılar eksilerinden çok fazla.
Yani o karavan hayatının özgürlüğünü bir kere tattıktan sonra o dört duvar arasında oturduğunuz her dakika size boşa geçmiş zaman gibi gelecek. Buna inanabilirsiniz. Onun için birazcık cesaret. Biz hepimiz güvenli alanlarımızdan çıkmaya cesaret edemiyoruz. O güvenli alanlarımızın dışına bir adım attığımız takdirde zaten.
O kadar büyük güzel bir dünya var ki orada.
Evet. Aynen öyle. Biz kendi kendimizi beyinsel olarak bazı şeylere hapsediyoruz. Bazı normların içine sıkıştırıyoruz. O normları kırdığımız zaman inanın e, hayat daha kolaylaşmaya başlayacak. Ben onu yapamamları bıraktığımız zaman e, biraz pratik e, zekamızı kullanıp biraz elimizdekilerle bir şeyler yapabilmeye başladığımız zaman her şey zaten değişecek arkadaşlar.
Aynen öyle. Yani şunu söylemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Hayat dört duvarın arasında geçmez.
Aynen.
Yani çıkın, o dört duvarı aşın, kendi duvarlarında muhteşem sonsuz bir dünya var. Ve e, bu dünya, doğa hepimizin, herkes bunun tadını çıkarmalı bence. E, olabildiği kadar eşler için konuşuyorum. Birbirinize destek olun. E, biriniz çok istiyorsa öbürü denesin. E, en azından denemedim demesin. Çünkü belki denerse çok daha güzel şeylere ulaşabilir. Çok daha güzel bir yaşantı ya da çok daha güzel bir yerlerde yaşayabilirsiniz. O yüzden bence deneyin diyorum arkadaşlar.
Aynen. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Kesinlikle karavan ve kamp hayatı çiftleri birbirine yakınlaştırmak, aileleri birbirine yakınlaştırmak için ideal bir ortam.
Evet.
Elinizden telefonları biraz atıp doğaya ve birbirinize zaman ayırdığınız zaman inanın bakış açınız kendinize ve karşınıza karşı daha farklı olacak. Aranızdaki sevgi saygı kesinlikle güçlenecek.
Yani şimdi tabii metropolde yaşayan insanlar için şöyle bir durum oluşuyor. Herkes çalışıyor. Tabii ki yoruluyor. Ee, eve geliyorsunuz. Eşiniz de çalışıyor, siz de çalışıyorsunuz. Yemekti, oydu, buydu, bulaşıktı, çamaşırdı, çocuklardı belki. Sonra bir bakıyorsunuz vakit bitmiş. Tabii yatıyorsunuz, uyuyorsunuz, kalkıyorsunuz gene aynı e, tempo.
Ya, televizyonun mahkumu oluyorsun yani bütün gün.
Tabii televizyonun karşısına geçiyorsunuz. Bütün gün birbirinizle bir bakın, bir düşünün. Birbirinizle bir kelime bile etmiyorsunuzdur.
Aynen.
Yani bir merhabadan ya da nasılsın demekten başka bir şey olmuyordur. Ama kamp ya da karavan hayatında atıyorum bir kumsalda bir ateş yakıyorsunuz. Karşısında otururken bir sohbet başlıyor. Ama bir bakıyorsunuz ki oho saatlerce konuşmuşsunuz, bir dünya şey paylaşmışsınız. O kadar güzel oluyor ki arkadaşlar. Sonra eşinizi tekrardan buluyorsunuz yani. O eski halinize geri dönmüş oluyor, ilk halleri.
Onun için bence bir şans verin.
Bence de. Kanalımıza abone olun, beğenin arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.